Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta BERRY savaşçısını oynayacağız. Evet, ben bu savaşçıyı daha yeni çıkardım. Albay Ruffs'la değiştim. Şu an onun için kredi toplayacağım. Yani değiştirmek istedim çünkü güzel bir karaktere benziyor. Neyse, lafı fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. Evet, başladık.
Ow! Color me sad.
Ay, bir an penguen gelince korktum ya.
You got me.
Evet, direkt öldük.
Ow! Color me sad.
Allah'tan şunun şeyi şey yaptı.
Why the long face? Oh, that's me.
Şu an iyi gidiyoruz.
Salty, sour, and so amazing. Go me. My turn. It's not for kids. Art is a game.
Evet, birinci olduk.
Prepare for a bitter dose of reality. Time to turn that frown further.
Bu arada videonun sonunda BERRY hakkında, yani bu yeni savaşçı hakkında ne düşündüğümü de size söyleyeceğim. Ama öncelikle birkaç tur oynayalım. Bu arada yeni bir şey geldi. Evet, bu yüzden de zaten heyecanım yoktu. Bir sonraki savaşa görüşürüz.
Bastır kardeşim. Kusura bakma ama yani sen beni öldüreceksin gerçi ama.
Oh, the bitter taste is a disgrace.
Oh iyi bari. Kardeş bak gelme diyorum, gelme. Oo, birileri yükleri kapmış. Ben şöyle kaçayım. Aha birleş kutu buldum. O benim, o benim. Ey millet. Ben buldum, ben buldum. Vay bizim Buster yine yapıyor. Hay Allah razı olsun El Primo kardeşim. Hoppa. Şöyle yapayım en iyisi. Ha.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of yummy gummy, what a dummy.
Evet, bu savaşta da birinci olduk. Bir daha destansı. Neyse altın benim için gerekli bir şeydi. Sesime bu arada bir şeyler oldu. Evet, hazır iki maç daha oynayalım. Böylece 26.000 kupa olacağım. Kazanırsak tabii. Neyse hadi o zaman sıradaki oyunumuza geçelim.
Very sugar.
Ana yürüyüşüme bakın. Ne oldu ki bana? Aha bir Barley.
Oh, so
Gerçi zaten BERRY de Barley'in kopyası diyecektim ki öldüm.
We don't make mistakes, just happy little accidents.
Neyse güzel, 4 tane kupa aldık en azından.
Time for more humiliation.
O zaman şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Daha sonra da bu karakterimizi bir puanlayalım bakalım.
Very nice to meet you.
Arkadaşlar şu an inanamayacaksınız ama oyundaki herkes BERRY. Bütün savaşçılar BERRY. Bakın bu BERRY ya, diğerleri de BERRY.
Art is fake.
Abo, bu benim işimi bayağı zorlaştıracak. Aa bakın bu da BERRY. Benim işim zorlaştı. Bu sefer videoyu durdurmayacağım. Bu sefer bir daha oyuna geçelim. Yani inşallah bir daha her yer BERRY olmaz. Yükleniyor, yükleniyor. Oh, iyi bari. Bu sefer her yer BERRY değil. Ama bak Barley vallahi ayıp oluyor kardeşim, böyle olmaz ki ya. Biz böyle nasıl anlaşacağız? Kardeş vallahi beni öldürme ya. Neyse dördüncü olduk, o da güzel.
Great. Time for more humiliation.
Evet, kredi geldi.
Sour candy is my
Ama yeter ya, yine her yer BERRY. Gerçi onlar da benim gibi. Galiba bu Edgar geldiğinde de böyle olmuş. Her yer böyle Edgar falan oldu. Yani ben bilmiyorum ama diyenler var. Orada oyun mu kasıyor, bana mı öyle geldi? Ben burada saklanacağım. Burada bekleyeceğim ben ya. Evet, 4 kişi kaldı şu an, güzel. Yani her türlü kupa alırız diye düşünüyorum. Ay gelme buraya, gelme.
Salty, sour, and sore.
Bak ayıp oluyor kardeşim. Bak gerçekten ayıp oluyor ya. Neyse dördüncü olduk, o da güzel. Kupa alalım da her türlü şeyi yani.
That frown further down.
Evet, sonunda 26.000 kupa olmayı başardık. Bakalım ne varmış. Altın güzel, bana da altın lazımdı. Evet arkadaşlar, şimdi karakterle ilgili düşündüklerimi söyleyeyim. Yani güzel bir savaşçı. Ya, nasıl diyeyim? Yani 3 tane karakterin mi birleşimi. Barley, Carl, ötekini bilmiyorum. Unuttum. Ama savaşçı yine de güzel. Dış görünüş olarak hoşuma gitti. Ben bu savaşçıya kopyalandığı için diğer savaşçılardan konuşamadım. 10 üzeri 7 veriyorum. Peki siz kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazabilir misiniz? Ben yani 10 üzerinden 7 veriyorum. Dış görünüşten bayağı puan aldı. Herhalde içi de iyidir canım. Neyse. Ben buna bir ekstra bir şey daha ekleyeceğim. Bu sefer BERRY ile değil, başka bir karakter seçeceğim. Onunla oynayacağım. O zaman savaşçımızı seçelim. Savaşçımız bu sefer Edgar değil. Bu aralar çok Doğuk'la oynayasım geliyor. Bu yüzden karakterimiz bu. Hadi o zaman ekstra maçımıza girelim. Evet, geldim. Bu arada ben bayağı beklemişim galiba. Çünkü daha başlayamadan ölüyordum. Ya ama Melody, onlardan bir tanesi benim olsun lütfen. Bak yapma, ayıp oluyor.
Not gonna sugarcoat it.
Ben gidiyorum ya. Yıkmak istemiyorum. Oo, parti yapıyorsunuz. Pardon, parti değilmiş ya. Ya bak bana vur. Neydi adın ya? Adını unuttum. Aa, Kit var, beni görmesin. Üstüme atlar direkt. Biraz daha bekleyelim.
Tüh ya, oradan belki de onu öldürebilirdim ama yapamadım. Kaçtı çünkü. Ya bak git bana atlama lütfen. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neyse, üçüncü olduk. Ekleme sayesinde 8 kupa aldık. Neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. Neyse dostlarım. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.